Merhaba arkadaşlar. Bu sabah bana gülümseyen bitkilerimden birisini size tanıtacağım. Çılgın kız, mavi patates çalısı, maviş, bu yerel isimleri. Yerel isimlerinden de anlaşıldığı gibi çalı türü bir bitki. Orta büyüklükte bir çalı. iki metre, en fazla iki buçuk metre boylanabilen, yanlara doğru yayılım gösteren bir bitki. Biraz araştırmıştım ilk edindiğim zaman. Güney Amerika'da doğal olarak yetişiyormuş. Ayrıca Asya, Afrika yayılım bölgeleriymiş. Yani dünyanın her yerinde görülebilen bir bitki, kutuplar hariç. Sıcağı seven, sıcağa dayanıklı, eksi dokuz derece kadar e, donlara dayanıklı bir bitki. Öyle gübre falan isteği de pek yok. Yalnız güneş istiyor. Direkt güneşten çok şöyle sabah ve öğleden sonraları biraz güneş alması yeterli. Belki iç bölgelerde daha çok güneş ihtiyacı duyabilir ama bizim Antalya'nın kavurucu sıcaklarında direkt güneş ışığı zarar veriyor arkadaşlar. Bakın, gölgede kalmış bir bitkiydi. Onu gölgeleyen dut ağacının derin budanmasından sonra böyle aşağıya doğru sarkan dallarının uçları tamamen çiçeklerle doldu taştı. Uzun süre çiçekleniyor. Bu yüzden benim favorilerimden. Ayrıca şu renk de çok sevdiğim bir renk olduğu için çılgın kızın bahçemde her zaman olmasını istiyorum. Şöyle yakından gösterirsek ayrıntılarını, gerçekten oya gibi çok zarif çiçekleri var. Yaprakları da çok güzel. Ne çok iri ne de çok küçük yapraklar. Kışın yapraklarını dökmüyor. Elbette bol bol yaprak döküyor ama hemen yenileri çıktığı için yapraklarını dökmeyen grubundan. Gövdesini ilk zamanlarda dik tutamıyor. Bir desteğe ihtiyacı oluyor. Ama gövde kalınlaşıp büyüdükçe gerek kalmıyor. Artık benim çılgın kızım da epeyce gelişti burada. Daha önce çok gölge bir yerdeydi. Buraya aldım. Fakat dut birden büyüyünce işe yaramadı yer değişikliği ve istediğim gelişmeyi göstermedi. Dut ağacını derin budadığımız zaman rahata kavuştu çılgın kızımız ve hemen bize cömertçe çiçeklerini açmaya başladı. Sanırım zamanı gelince güzel bir şekil budaması yaptıktan sonra seneye en güzel haliyle açacak. Çok sevdiğim bir bitki. Solanum.
Bilimsel adı. Hani onu da söyleyelim. Çünkü aramalarda bilimsel adıyla aradığınız zaman kesin sonuç elde ediyorsunuz. Yerel isimlerle aradığınız zaman ise farklı bitkiler karşınıza çıkabiliyor. Çünkü yerel isim zenginliğinde yani çok çok iyiyiz. Her çiçeğin her bölgede farklı ismi olabiliyor. Şöyle eteklerde bol bol açtı. Çok güzel sabah güneşi görüyor burada. Bakın. Evet, gelelim çoğaltılmasına. Bahar başında alınan çeliklerden, şu kalınlıkta çelikler bile yeterli. Alınan çeliklerden rahatlıkla yetişiyor. Yalnız ilk başlarda bol bol su vermeniz gerekiyor ektiğiniz çelikleri. Dibi kuruduğu an çeliklerin canlanma şansı azalıyor. Çok güzel kökleniyor. Pek toprak konusunda seçici değil ama çok fakir, taş gibi sert toprakları tabii ki sevmiyor. Burada güzel olacağını düşünüyorum. Saksıda da çok güzel yetiştirenler var. Bir balkonda görmüştüm. Sabah güneşi alan bir yere koymuşlar. Büyük bir saksıya dikilmiş ve çok güzel çiçeklerini aşağılara kadar sarkıtmış. Ben saksıda denemedim ama deneyebilirim. Balkonum büyük. Çılgın kız böyle bir bitki arkadaşlar. Evet. Aklıma gelenler bunlar. Bakın şöyle diplerden epeyce yeni sürgünler geliştirmiş. Yana doğru genişleyeceğini gösteriyor bu. Şimdi benim yapacağım iş, destek olarak koyduğum çubuk biraz zayıf kalmış. Güçlü bir destekle çılgın kızımı bağlayıp rahat etmesini sağlamak. Zaten kışın buralar çok rüzgar aldığı için güçlü bir destek yapmam lazım. Evet, şöyle en güzel görüntüsüyle sizlere veda edelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Renkleriniz hiç eksik olmasın. Kendinize dikkat edin dostlar. Hep güzelliklerle kalın.